Selamlar canlarım.
Good morning, sunshine.
Bir yeni bölümde karşınızdayız.
<laughs>
En son elektriğe yakalanmıştık.
Morning, Mister Dexter.
Morning to you.
Oo. Adamımız geldi.
Well, well, well. Where's my boy?
Where's my boy? Lenny bunun oğlu muydu lan?
Where is my boy, you son of a bitch?
Oha. Adamın oğlunu öldürdük ya lan. Oğlum sen o kadar yumruğu attın.
Okay.
Seni var ya çok pis edeceğim.
You play tough? You got it, asshole. See that little girl over there everybody's so fond of?
Seni çok pis edeceğim.
Well, my scientists tell me that this is what revs her up. Look at her now. Weak as a little kitten. Oh, Mister Dexter, fuck off!
<laughs> Çok güzel kafa attı lan.
What the fuck kind of place you running here, Clive?
Hell, that ain't mine.
Jesus Christ, you sick
That's Missus Cooper's.
<laughs> Ya, ya, yalancı elle şak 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 şak.
fuck! You killed my boy, didn't you?
Muhteşem bir oyun ya.
Look, man, just tell him what he wants to know. Accidents happen in this jail all the time.
Hey, Mister Dexter, come on.
Hmm.
You go on about your business. I'll take care of this guy. Let's go.
I want my boy back, Clive.
I ain't let you down yet, have I? Go on. Yeah, it's gonna be you and me now.
Dayak yiyoruz. Hadi bakalım balyoz operasyonu. Serbest kal. Hmm, çözdük ellerimizi. Evet, içeride başka bir şey yok. Kamera mamera var. Hı. Yalandan. Gel gel içeri gel. Sen gel gel gel. Her şeyimizi almışlar lan. Hiçbir şeyimiz yok. Ama sıkıntı yok.
God damn it. It's typical. Just typical. I'm on it!
Hmm. Hallet bakayım.
Gel gel. Gel. Hı? Bayıl. Hoppa. Gel bakayım şimdi. Soyun lan. Soyun. Neyse ne avradını. Var mı burada atacağımız biri? Var. At şunu şuraya. Eksi yüz yemiştik. Şimdi artı yüz yiyeceğiz. Sıfırlanacağız. Ve sıfırlandık. Süper. Ver şu boruyu da birinin kafasına vururuz. Ne oluyor lan? Sen ağlamaya devam et aslanım.
Yeah, yeah, we'll, we'll do.
Yapacak bir şey yok sana.
Oh, that was just a sarge. He looked, he looked very happy. Probably had a session, if you know what I mean, right?
Oh.
<laughs>
Heh, boğmak için <laughs> güç kablosunu aldık.
Anyway, I left the pistolas for you to pick up at the front desk. Oh, yeah. Yeah, they are beautiful.
Şuradan canımızı da yeniledik. Mükemmel oldu. Hop, kayıt noktamızı da aldık. Ve kaçmaca. Silahlarımız nerede lan?
Hey, uh, did you go one of those fancy French circuses lately?
Şurada. Oraya şöyle geçebiliriz. Aslında saklanmamıza gerek yok ama içgüdüyü çok kullanmak istemiyorum açıkçası, o yüzden.
Oh, well.
Gerek yok saklanmaya.
I don't normally complain, but it's every me up all night.
Şöyle domala domala gidiyoruz.
And it's right before Fair Day, too. I'm Those are decorations.
Aha da burada silahlar. Oh, silahları da aldık.
I want to file a formal complaint.
Teke indir.
Why do they have to drive down Main Street anyway? They can take another road.
Metal boru yerine jopu alalım.
Sorry, Dustin, but you gotta take it up with City Hall. They're the ones greenlight.
Şuradan baba gider. Bay bay.
Holy fuck!
Oha, Travis geldi lan.
Who the fuck are you? This is my fucking town!
Let him know we're serious.
Oh! Don't shoot me!
Oo.
I'm the sheriff! Ah!
Oo. Ananı avradını, neler oluyor? Oğlum.
What a dipshit.
Manyak herifler ya. Ben mi öldüreceğim, sen mi <laughs> öldüreceksin kafasındalar.
Var mı buralarda helikopter helikopter görünmüyor. Aa, görünmememiz lazım lan. Polis molis de görünsek yine yemez. Şöyle. Ne var? Dikkat çekmemek tavsiye edilir. Tamam. Aa, buraya gelme be. Hadi git öteki tarafa git hadi. Tek bir yolumuz var zaten anasını sattığımın yerinde. Teşkilat arz ver. Lan ver. Heh. Lazım olursa kullanırık. Aa, tekrar geliyor. Bizim şuradan bir yerden çıkmamız lazım. Şuradan çıkabiliyoruz galiba. Evet bakın şurası sarı sarı. E oradan biz bir çıkalım. Sen mi git kardeş hadi. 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 Biz de şuradan şöyle hop. Buraya gelen giden var mı? Yok. Buradan kayıt noktasını al. Oo. Oğlum çok kötü bombalar patladı. Şöyle yapacağız. Biz buranın bir dikkatini dağıtmamız lazım. Yoksa bu hıyarlar hiçbir şey yapacağı yok. Bakın bakayım la. Hop. Ne o ya? Bir bakın bakayım. Haydi. Buraya geleniniz var mı? Ya hadi. Bakın orada bir şeyler var.
You, go.
Affirmative.
Hadi git. Tamam hadi.
Anyone there? Answer.
Kimse yok, kimse yok.
Clear. There's nothing here.
Understood.
Ya bunların dikkatini nasıl dağıtıyorduk ya? Hoppa, şimdi ne yapacağız? Aa, görme.
Şuraya bakın lan. Ne var orada bakın.
What the? Go check that thing out.
Damn it. This whole place could go up in flames. We better find the target quick. Someone must have notified the state authorities by now.
Aha. Evet evet hadi gidin.
At least the target won't be able to get through this way. Come on, let's move out. We need to sweep the parking lots. Our window of opportunity is closing fast.
Aa, çok güzel geçtik lan. Çok güzel geçtik. Çok iyi geçtik. Koş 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 koş. Hop. Omuzu koyunca geçtik. Allah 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 Allah, patlıyor bir yerler. Hemen hemen. Koşa koşa. Yanıyoruz lan. Oy. Ver çekici. Vay, askerler var. Nereden geliyorsun sen? Şuradan. Tamam. Seni geçtik. Şuradan. Yukarı yukarı yukarı. Heh. Siper değiştire değiştire yukarıdan gidelim. Yürü yürü yürü. Kimse görmeden. Kimse var mı burada? Var. Tamam, sen de gittin. İn aşağı. Go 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 go. Buradan değil, şuradan. Evet. Ver tornavidayı. Lan. Ne yapıyorsun oğlum sen? Işınlanıyor musun? Kendine gel. Buraya gelmiyorsun değil mi? Buraya gelmiyorsun değil mi? Oh, gelmiyormuş. Tırman. Allah, görünüyorduk az daha. Şuradan. Eğil. Şuradan, şuradan. Hadi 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 hop. Buradan da geçtik. Ve geldik mi? Evet.
Sen kimsin lan? Kim olduğum belli değil. Çaktırmadan gidelim. Evet. Kaçtık ya. Ha kaçtık tamam. Exit. Tık. Huh. Çok gergin bir bölümdü ya. Çay içeyim.
This is Rabbit. I'm at the checkpoint, setting up shop at forty-five degrees southwest.
Ulan çok yakından ses geliyor.
Over.
Roger that, Rabbit. Get in position. We'll flush out the target. Over.
Roger that rabbit. Tavşan mı şerifin adı ya? Lan ne yapıyorsunuz siz takır takır takır? Hazır herif burada yokken. Şöyle gidelim de ortalık karışmış. Herif burada. Dayıcığım şöyle yapacağız. Sen gel bakayım be.
Alpha, what's your status?
Gel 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 gel. Gel. Zapt et zapt et zapt et. Tamam çok güzel. Nereye atabiliyoruz bunu? Nereye atabiliyoruz? Oğlum atacak yer yok. Dur şunu atacak yer bulalım ya. Ver elbiseni.
This is Skylight. I have a visual on the town sheriff.
Hop burada bir şeyler daha var.
Moving towards the church. Take him out.
Jack ver.
Over.
Yakırlığa duyarlı mayın. Tornavida yok.
Negative, Skylight.
Tornavida kalsın.
Focus on target.
Oha kazo.
Over.
Ver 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 kazoyu ver. Burada öldüreceğimiz birileri var mı ya? Buraya gelenler olabilir. Ya bu adamı saklayabileceğimiz bir yer var mı? Diyeceğim de. Gerek yok ya. Yürü gidelim anasını satayım. Merhaba Devrem, merhaba merhaba. Ben yerlere bakıyorum. Yerlerde kimse var mı diye. Yerlerdekileri bulmaya çalışıyorum ben. Buralarda bir şey mi var lan yoksa? Böyle arkalara doğru saklanmak için herhalde. Neyse devam. Aa, yatından yere yat yat. Arama yapıyoruz. Çaktırma devam. Ha bıçak ver. Daha güzel. Devam devam devam. Siper değiştir.
Atla siperin üstünden. Hop. Bıçakla satır yok. Bıçak daha iyi. Ben buralara bakıyorum. Yerlere kokuyla bakıyorum.
This doesn't make any sense. How can he just give us the drop like?
Devreler. Aa. Bakayım bir. kırk beş yetmiş dört merkez, kırk beş on sekiz, beni duyabiliyor musunuz ya? Ee, işte öyleyken böyle yani. Siktirin hadi. Kır kapıyı. Of. Evet. Hazreti Ebu Bekir Camii'ne geldik. <laughs> Darwin Camisi'ne geldik. Cities Skylines e, serimizi izleyenler bilirler. Darwin Camisi'ndeyiz şu anda. Evet, camiye doğru gidiyoruz bakın. Kazoyu alalım elimize. Kazoyla sıkalım hadi. Kazo T R G. Çok güzel bir silah ya. Tamam bak ezan okunuyor. Hadi geldik geldik. Ölü uyanacak. Hop. He's got a gun.
Oh, he's got a gun! Oh, he's got a gun!
Tabi tabi benim başka silahım da var.
Sheriff, do something! Are you okay, my son?
Onu görmek ister misin he? <laughs>
Fucking move! You're a coward, Sheriff Skirky! I'm gonna shoot this, this son of a bitch!
Keep it down!
Tık. Tık. Pat. Tık. Alnının ortasından koyduk lan mermiyi. Ölmedi ama.
Ah, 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 please. I can't die in a church.
Last time. Where's Victoria?
Oh, go fuck yourself.
Victoria nerede lan?
Ah, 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 Blackwater Park! Blackwater Park!
<laughs> Acıdan kıvranıyor hala fuck diyor pezevenk ya. Blackwater Park işte de. Hadi geberdi gitti. Hadi eyvallah. Müzik çok güzel. Şehir yanarken Johnny Sins arkasına bakmadan gidiyordu. Evet, bir bölümü daha çok güzel bir şekilde tamamladık. Uzman olarak tamamlamış görünüyoruz. Ee, bayıltmadan dolayı bir eksi yüz puanımız var ama onu kapatıyoruz tabii şu gizlenmiş beden ceset kısmıyla, şurayla kapatmışız. Herhangi bir problem yok. Gayet güzel bir oyun çıktı ortaya. Bir sonraki bölümde devam ediyor olacağız. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz.